12 oldu çünkü daha da gelen yoktur herhalde. O zaman ben ekranımı kapatıyorum. Birer su için enerji açıyorum. Mum yakmak, bir mum yakın, ben de yakayım. Bir niyet edin mum yakarken bir dilek dileyin.
Neden?
O dilek mum bitince ne yapın, o mumun tekrar soğusun, soğuyunca yastığınızın altına koyun, tamam mı?
Hocam son söylediğinizi anlayamadım.
Mum yakın, mum eriyene kadar yansın.
Evet,
Yandıktan sonra onu şey yapın. Tekrar soğusun, soğuyunca yastığınızın altına koyun.
tamam.
Mumu olmayanlar ne yapacak hocam?
Başka bir gün dilek dilediğinde böyle yap o zaman. Dolunay 15'inde. 15'inde vaktim olursa bir de dolunay meditasyonu yaparız. <coughs> 3-4 dakika bekliyorum. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Derin nefes alalım. Burundan, ağızdan verelim. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Nefesini tut. 1, 2, 3, 4. Nefes ver. 1, 2, 3, 4. Tekrar edelim. Birkaç defa.
Tüm negatif enerjinin ağzından siyah bir duman olarak çıktığını imgele. Tüm sıkıntıların, dertlerin, sorunların hepsini terk et. Zaten hepsi birer illüzyon. Senin tekamülün için gerekli olan oyuncular, figüranlar ve düşünceler. Onları bırakırken de ki yaşadığım tüm sıkıntı, sorun ve dertlerde yaşam derslerimi aldım. Kendimi özgürleştirmeyi seçiyorum. Nefes al, nefes ver. Kaf, Ha, Ya, Ayın, Sat, Ha, Mim, Ayın, Kaf. Nurlu harfleri ile Kün feyekün emri ile Bismillahirrahmanirrahim. Gözlerinizi kapatın ve hayalinizde mutlu olduğunuz bir olayı ve sizi mutlu eden kişileri hatırlayın. Hatırlama derinlerinize yayılsın. O kişiyi veya o anı tüm detaylarıyla hatırlayın. Oradaki renkleri fark edin. Mutluluk, sevgi duygusu gözlerinizde yer etsin, hissedin. Gözlerinizdeki tebessümü, sevecenliği, şefkati hissedin. O mutlu olduğunuz andaki duyguyu tüm kalbinizle hissetmeye çalışın. Ve kendine uzaktan bak. O mutlulukla nasıl görünüyorsun?
Kendinize ve tüm bedeninize bu sevgi dolu gözlerle bakın ve yaratılan bu mucizeye yeniden şahit olun. Çünkü sen bir mucizesin. Bu duygu benliğin en derin noktalarına kadar nüfuz etsin. Sen bir mucizesin. Ya Latif, yaratılmışların en derinine nüfuz eden, sevgisiyle her şeye sonsuz lütuflar veren bir isimdir. Latif esmasına ait meleklerin gözlerinizden alemi seyrettiğini hissedin. Kendi gözünden seyret, duruluğu, saflığı, sevgiyi hisset ve böylelikle Ya Habir esmasına ait meleklerin bu sevgi bakışı ile size yeni yeni vizyonlar kattığına şahit olun. Yeni bilinçler açılıyor, yeni vizyonlar oluşturuyorsun. Nefes al, nefes ver. Habir esması açığa çıkararak, fark ettirerek, varlıkların en derinlerinden, özden haber veren, insanı anlayış sahibi yapan bir esmadır. Bedenine ilk defa bu göz ile bak. Bedenini anlıyor musun? Farkında mısın? Sendeki seni ne kadar açığa çıkartabileceksin? Fark et. Sendeki mucizeyi fark et. Bedenine ilk defa bu gözle baktığında onun latifliği ile latif alemlerden lütfa dair haberler gelebilir sana. Çünkü kendine artık şükranla bakıyorsun. İyi ki yaratıldın, iyi ki buradasın, iyi ki bu alemin içindesin.
Gördün ve bildin ki tüm insanlık ile de berabersin. Fark et bunu. Tüm insanlara ve kainata bakarken gözlerinden onlara sevgi akıt. Gözlerinden beyaz bir ışık çıksın ve tüm evreni sarsın. Sen tüm evrenle birsin. Evren senin içinde. Ne varsa alemde o var, Adem'de hatırla. Şefkatle nazar eyle tüm kainata ve kendine. Bakışlarındaki o tebessüm gözlerine otursun, hisset. Nefes al, nefes ver. Devam et. Rahman yeryüzündeki tebessüme sevgi sultanlığı kursun ve bu senden sana olsun. Sevgi insanı olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile yürüdüğünü düşün. Şu an Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile yürüyorsun. Başlangıçta, bu başlangıçta hayal bile olsa, bir ay sonra bu bakışların bütün beden katmanlarını yapılandırmış olduğunu göreceksin. Çünkü bu evrene ve bu kainata koşulsuz sevgiyi yayan Hazreti Muhammed'le, artık Muhammedi bilinçle beraber yürüyorsun. Ve bu senin tüm vücuduna, tüm benliğine nüfuz ediyor. Hisset.
İnsanlar sizdeki bu değişimi ve esenliği fark edecekler bir süre sonra. Senden parlayan ışığı ve senin gözlerinden evrene yayılan bu ışığı bir süre sonra herkes fark edecek. Bunu bilinçli bir şekilde yapıyorsun ve yapmaya devam et. Nefes al, nefes ver. Sonrasında çok farkında ol ve başta bedenine, sonra tüm evrene bu hissediş yayılsın. Muhammedi bilinçle birsin, koşulsuz sevgidesin. Tüm evren senin içinde, sen evrenin içindesin. Nefes al, nefes ver. Kendine, çevrene ve evrene bu yüksek hissiyatı gönderiyorsun. Muazzam bir ışık yayıyorsun. Tüm gölge yanlarından arınıyorsun bu ışıkla. Çünkü sen artık bir nursun. Nardan nura geçiş yapıyorsun. Muhammedi bilincin ta kendisi oluyorsun. Nefes al, nefes ver. Ya Latif, Ya Vedud, Ya Hay, Ya Kayyum. Her şeye ve başta kendine, sevgiline bakar gibi bak. Ne kadar değerlisin, ne kadar sevgi dolusun, ne kadar biriciksin. Hatırla, seni yaratan, seni yaratırken ne kadar özendi. Hatırla, göreceksin ki her şey sana sevgili olmuş. Hatırlıyorsun. Her şey sana sevgili olmuş.
Ve artık Habibin manasını anlayıp yükseliyorsun. Yüksel, kendini gökyüzünde katman katman çıktığını düşün. En üst yedinci semaya kadar çıktığını düşün. Orada, orada bir sen daha var, fark et. Bembeyaz nurlar içinde bir sen, gök semada. İşte o sana sımsıkı sarıl. Beden ve ruh birliğinin ne demek olduğunu fark et. Sarıl. İşte şimdi bir bütün ve tamsın ve muazzam yaratılmışsın. Nefes al, nefes ver. Bu duygu içinde biraz kalabilirsin. Huzurda kalabilirsin. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Şifa olsun. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzeldi hocam.
Ben...
Emeğinize sağlık.
Çok güzeldi hocam. Allah razı olsun.
Evet, güzel bir meditasyon. Ben de birkaç yıl önce bir defa yapmıştım. Bugün aklıma geldi. Ama bunu kaydettik. Yükleyelim bir yere. 21 gün yapalım. YouTube'a yükleyeyim herkes yapsın diye. Buradaki herkese yeni bir grup kurmayalım. WhatsApp'ta almıyor herhalde böyle videoları. O zaman ne yapalım? YouTube'a yükleyelim. Yapalım Mars Aslan'dan çıkasıya.
Yüreğinize sağlık hocam. Çok güzeldi.
Bahar ağladın mı? Güzel. Ağladıysan arınmışsın.
Hocam yaparken her akşam mum mu yakacağız gene?
Evet, yakın. Yani bugün enerji açtık. Mum yakın. Su da için. Enerji 40 dakika ne zaman açtık? Daha bitmedi. Ben bitince kapatırım.
Peki dilek tutacak mıyız her akşam?
Olur, tut. 21 gün aynı dileği tut da gerçek olsun.
İnşallah.
Kalp ritmi bayağı.
Hocam 21 gün bu mumları tek tek eriteceğiz mi? <laughs> Yoksa bir mum
Tea alın. Tea light, tea light.
e,
Bu eridi ya.
tamam.
Su oldu. Bunu bir çay tabağının içine dök. Donsun, kaldır. Kaldırınca yastığının altına koy.
Küçük miktar. Tamam.
Hı hı.
Tamam hocam.
Yastığın altına koymaktaki maksat nedir?
İşte bilinçaltın hatırlayacak. Her gece yastığın altında ya o. Yatarken aklına gelecek. Dileğini hatırlayacaksın. Son uyurken aklına gelen şey o olacak.
Bir obje anlatımındaki şey.
Evet, bilinçaltına hatırlatmak için.
Hı hı, anladım.
Tamam mıyız o zaman? Şifa olsun. Benden bu kadar.
Hakkınızı helal edin. Çok beğendim.
Vallahi teşekkür ederim.
Hı.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Ağzınıza sağlık.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkürler, iyi geceler.
Haydi görüşürüz. Kaydettik bunu alalım.